Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere ne göstermek istiyorum? TikTok'ta gördüğümüz CapCut hazır şablonu kullan diye bir şey çıkıyor altta. Onlara nereden ulaşabiliriz? Google Play Store'dan C Template yazdım, indirdim, aç diyorum. Şurada bunu açtım ve şu an internetimden kaynaklı buradaki görselleri göremiyorum ama diyelim ki buna tıkladım. Bakın şu an trend olan bir şablon karşıma çıktı. Mesela buna tıklıyorum. Şu an internetten kaynaklı sorun var. Yağış olduğu için. Şöyle şuna tıklıyorum. Şu şekilde reklam çıktı maalesef. Şöyle buradan kullanabilirim. Ya da ne yapabilirim? TikTok'a giriyorum. Şöyle TikTok'a girdim hesabıma ve böyle bakın gezerken CapCut bu şablonu deneyin. Buna tıklayarak CapCut'ta şablon kullan seçeneği de yapabilirim. Ya da şöyle şurada arama kısmına şuradan geldim. CapCut bakın şablonları diye tıklıyorum. Burada kullanıcılar şablonları kullanıyor. Bakın tıklıyorum. CapCut bu şablonu deneyin. CapCut bu şablonu deneyin. CapCut bu şablonu deneyin. Bu şekilde buradan da bulup tıkladığımda kullanabiliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Eğer hala takip etmiyorsanız takip ederseniz çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.